Herkese selamlar, hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi şampiyonu yine Real Madrid oldu. Yani nasıl Sevilla UEFA Avrupa Ligi'nin kralıysa Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'nin kralı. Az daha Anadolu Efes'i yenip bu sene hem basketbol hem futbolda kazanacaklardı. Müthiş bir kulüp. Yani şunu söyleyerek başlayalım. Maçı herkes izledi. Böyle inanılmaz bir futbol mu oynadı Real Madrid, müthiş bir iş mi yaptı? Ya da hikayesine geri dönelim Real Madrid'in. İlk elemeye başladı. İşte Paris Saint-Germain, Chelsea, Manchester City, bunları elerken şöyle düşündük mü? Abi Real Madrid acayip bir şey oynuyor. Bambaşka bir dünya. Bundan sonra herkes Real Madrid gibi oynayacak. Yok, hayır. Ama gerek Ancelotti'nin doğru dokunuşları, gereksiz taramaları kaldırıp oyuncuların egolarını tatmin eden ve aynı zamanda da rakibe göre oyun planı hazırlayan bir yönü var. Tabii şey de çok önemli. Yani bu sene Benzema'nın öyle goller attı ki şeyde de attı adam. Şampiyonlar Ligi'nde de attı. Hatta şey oldu değil mi? Hani herkes işte diyelim o golün sayılmamasını isteyenler evet haklı işte kıldı yündü falan. Halbuki yani o golü Mehmet Ayar'ın dediği gibi senin tuttuğun takım atsa vermese hakem aklın çıkar yani. Ama maç başladıktan sonra şunu gördük. Evet, Liverpool yine müthiş bir ön alan baskısı vesaire. Ancak mesela beklerini hiç oyuna sokmadı. Yani Trent Alexander-Arnold'u hiç o eski şeyinde göremedik, etkinliğinde göremedik. Sol bekte de Robertson'ı ya da işte ön oyuncularını rahat bırakmadılar. Bunun önlemini almışlar ki şöyle söyleyelim. Hani herkes ne der? İşte Liverpool'un bekleri, dünyanın en iyi bekleri. Karşısındakiler işte o Mendy olsun, ne derler? Carvajal'le falan bitirdi adam onları. Müthiş, müthiş bir olay. Kabul etmek lazım. Burada artık kırılabilecek bir rekor değil. Sevgili İsmail yazmıştı. Bugün Real Madrid dese ki biz artık Şampiyonlar Ligi'ne bir daha katılmıyoruz. Herhangi birinin onları geçmesi için 100 sene 200 sene gerekir. Yani öyle kolay bir şey değil. 3 sene üst üste kazandılar. Zidane oradaydı mesela. Zidane da Paris Saint-Germain'in başına geçecek mi yoksa milli takımın başına geçecek? Bu da çok konuşuluyor. Liverpool bu sene 4 tane final oynadı. Kendi ligindeki son maçı da final olarak sayarsak. Üçünde de gol atamadı. Bu da enteresan bir detay olarak, bunu da bir dipnot olarak yazalım. Yani 3 tane finalde, 2 tane Chelsea ile oynadıkları Lig Kupası ve FA Cup, bir de bu final gol atamadılar. Bu da enteresan. Maçtan önce aslında çok acayip bir şey oldu. 36 dakika geç başladı maç. Ne olduğunu siz de öğrenmişsinizdir ama çok fazla sahte bilet alanlar, onlar girmeye çalışınca sistem kilitleniyor. İşte Asıl bileti olanlar giremiyor vesaire. Biber gazı sıkıldı dışarıda, büyük arbede çıktı. Bu konuda da Mert yazmıştı sanıyorum. Hakikaten hani Türkiye'de olsa bu işte bir şeyi de başaramadık. Hani bizde de böyle bir şey var bazen, aşağılık kompleksi. Bir şeyi de başaramadık, işte rezil olduk falan derler. Yok, bak gördüğün gibi Paris'te oldu bu. Dolayısıyla çok büyük bir fiyasko, kim ne derse desin, böyle şeylerden tırmanan tipler falan vardı. O Türkiye'de olur o tür şeyler. Ama netice itibariyle 36 dakika geç başladı. Hemen benim aklıma şu geldi. Heysel faciası olmuştu, hatırlayacaksınız. Ben de o zaman televizyonda izliyordum. Çocuktuk o zaman. Allah'tan ona benzer bir şey olmadı en azından. Maçın yorumcusu Fatih Terim'di. Fatih Hoca da bayağı çalışmış. Hani bildiğin ders çalışmış. Hani istatistikler falan böyle anlattı etti. Heyecanlı gördüm ben Fatih Terim'i ki Milan Liverpool finalinde o anlatmıştı. O zaman ama Liverpool kazanmıştı. Güzel. Yani bence teknik direktörler, böyle büyük teknik direktörler yorumlasın. Biz de onlardan şey alalım, feyz alalım diye düşünüyorum. Marcelo bıraktı 15,5 yıl sonunda. O da 5 Şampiyonlar Ligi, 6 İspanya Kupası, onun dışında bir sürü kupası da vardı. Hadi bunlar önemli. Ama Roberto Carlos'tan sonra da o. Nasıl ki Milan'da hani Maldini'ler vardır, hep sol bek oynarlar. Orada da Brezilya'nın en iyi sol beki Real Madrid'in sol beki olarak oynuyor. Çok büyük bir başarı. Ama Real Madrid'in Camavinga'nın yanı sıra işte Monaco'dan da bir orta saha alıyorlar. Yenilenmesi gerekiyor. Mbappe darbesi yediler. Mbappe Paris Saint-Germain'de kaldı. O da önemli. Mbappe Luis Campos'u getirdi. Yani o getirdi denemez tabii ki ama onunla çalışacak. Yeni teknik direktör konusu da var Paris Saint-Germain'de. Hep birlikte göreceğiz o cepheyi. Zaten Roma'da beklediğimiz gibi Konferans Ligi'ni kazandı. O da çok sıkıcı bir maçtı. Yani Mourinho çok büyük bir hoca. Yani benim bunu söylememe bile gerek yok. Ama çok sonuç odaklı olunca insan bir yerden sonra sıkılıyor. Şöyle bir teori var. Bu Barcelona'ya karşı Inter'deyken otobüsü çekip kazandıktan sonra hep öyle oynatmaya başladı diyorlar Mourinho için. Kazanan her zaman haklıdır. Dünya böyle bir dünya. Bunun da adını koymakta fayda var. Türkiye'de de Sivasspor kupayı aldı. O da benim beklediğim bir şeydi. Kayserispor öne geçtiği maçlarda 33 puan kaybetmiş bu sene. Yine öne geçip kaybettiler. Ama ben Rıza Hoca'yı kutlarım. Avrupa ısrarından dolayı ve yine kazandılar. Hikmet Karaman'ı da kesinlikle kutlarım. Yani Kayserispor hem ligde kaldı hem de kupa finali oynadı. Bakalım buradan devam edecekler mi? <clears throat> Yine Şeye geçeriz şampiyon takımlar ama Volkan Demirel'le yollar ayrıldı. Ömer Erdoğan da bu arada Hatayspor'dan ayrıldı. Şimdi ben şunları duymaya başladım. Mesela Hatay'da bütçe küçülecek, o yüzden kısmı var. Volkan Demirel kısmı da şöyle. Karagümrük'te hani biz bizeyiz, yabancı yok söyleyelim. Süleyman Hurma kendi yönetiyor o kulübü. Zaten kendisinin. Dolayısıyla teknik direktörlere diyor ki kardeşim gelin, burası dükkan sizin. Burada durursunuz. Ama benim dediklerim olacak. Yani benim getirdiğim, amiyane tabirle benim getirdiğim malı satacaksınız burada. Başka bir şey olmaz yani. Hani benim dükkanımda benim sattığım ürünler olur. Ha senin istediğin oyuncu vesaire belki bir tane alırım ama gerisini ben yaparım. Sen de burada durursun. Benim sayemde antrenör olursun. Sanki iş oraya doğru gidiyor. Ben öyle anlıyorum. Volkan Demirel'de de ben bunu gördüm. Ama Volkan Demirel çok başarılıydı orada, kabul edelim. Karagümrük'te iyi bir kartvizit. Ömer Erdoğan, Şenol Can, şimdi işte Volkan Demirel, tabii ki Farioli, o da oradan aslında Alanya'dan gelmişti ama sonuçta Karagümrük'te teknik direktörlük yaptı. Böyle bir durum söz konusu. Buradaki asıl konu şu, teknik direktörlük ucuzluyor. Ben buradan teknik direktörlere sesleniyorum. Sizin işiniz, kabul ediyorum ama yani kafasına göre herkes teknik direktör olabiliyor. Oraya doğru gidiyoruz artık. Yani daha futbolu bırakmadan, futbola başlamadan <laughs> neredeyse, hani futbola başlamadan teknik direktör olacak birileri. Bu bu kadar ucuz olmaması lazım. Sevgili Nergis'in de dediği gibi çıkıp şey demeleri lazım yani bu böyle olmaz demeleri lazım ama kimse de demiyor. Demek ki herkes memnun, ben mi diyeceğim? <laughs> Ya bir şey miyiz? Köyün delisi biz miyiz? Köyün delisi benim ama bu konulara girmeyelim. Peki İskenderun, Fethiye ve Arnavutköy Belediye çıktı. İskenderun'a çok sevindim. Tabii ki Fethiye'ye de sevindim. Şeyden olsun, deniz kenarı takımları çıksın, daha keyifli oluyor. Bodrumspor'un da bu anlamda çıkmasını tabii ki destekliyoruz hep. TFF 1 finalini İstanbulspor'la Bandırmaspor oynayacak. Valla Bandırmaspor bir proje dahilinde geliyor. Aslında onlar direkt çıkmak istiyorlardı ama playoff finaline kaldılar. Her şeye rağmen ben İstanbulspor'u bir adım önde görüyorum. Çünkü belirli bir oyun planları var. Erzurumspor'u sezon içinde yenememişlerdi ama playoff'larda sürkülase ettiler. Çünkü buna hazırlanmışlar. Bir oyun planları var. Mütevazi bir kadroları var ama devamlılığı var. Mesela Eslem ameliyat oldu. Çok büyük eksiklik onlar için ama ellerindekinden en iyisini yapan bir takım. Karagümrük gibi aslında İstanbulspor da teknik direktör çıkartıyor. Yalçın Koşukavak oradan çıktı. Fatih Tekke orada çalıştı bir dönem. Şimdi de Osman Zeki Korkmaz. Bazı yerlerde demek ki sistem iyi, o sistem üretiyor. Onu da söyleyelim. 8. İstanbul takımı olursa eğer İstanbulspor, diyorlar ki 8 tane İstanbul takımı olacak ama İstanbulspor adında İstanbul olan tek takım. O İstanbul'un birinci takımı olur bence. Diğer yandan da 18 takım olsun fark etmez ki bütün maçlar İstanbul olur, gider geliriz. Ha böyle bir şey yok mesela, benim böyle bir kaygım yok ha, ama illaki seçme şansımız olsa tabii ki taraftarı olan takımların olmasını isteriz.
Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi başkanlığına devam ediyor ama çok ciddi de eleştiriler var. Yani ben şunu hissediyorum. Böyle bir plan program yok gibi. Yani Ahmet Nur Çebi orada hani ne vaat ediyor, ne olacak? Çok rüzgara göre değişiyor gibi geliyor. Ahmet Başkan çok önemli bir insan. Çok şey de veriyor Beşiktaş'a. Çok da mesai harcayan biri. Ama bir plan dahilinde gidiyormuş gibi gelmiyor bana. Ha diyeceksin ki kim plan dahilinde gidiyor Türkiye'de? Hiçbiri. Ahmet Nur Çebi daha çok yeni seçilmesine rağmen çok yıprandı gibi. Hani acaba bu seçim döneminden sonra süresini tamamlar mı tamamlamaz mı onu da göreceğiz. Çünkü çok yıpranarak gidiyor. Valerien Ismael, Ceyhun Kazancı ikilisi ve sonuçlar gelirse tabii ki devam ederler ama maddi konular çok büyük sıkıntı yani başkanın da anlattığı gibi. Fenerbahçe'de artık vallahi Jesus demek <laughs> istemiyorum. Yani Jesus bu sefer olmuş ama herkes bunu söylüyor. Biz bu videoyu yayınladığımızda belki açıklanmış bile olabilir. Hatta bunu Sayın Ali Koç söyledi değil mi? İşte o Beyaz TV'de miydi o program? Evet. Çıktı. Ben izlemedim. Yani bu beni entelektüel falan yapmıyor. Ben sadece izlemiyorum o tür programları. Bana bir şey kattığını düşünmüyorum. Çok da büyük saygı duyuyorum. Çünkü benden çok daha önemli insanlar ve başarılı insanlar orada o programları yapanlar. Ama orada şunu söylemiş. İsmail Kartal'la Jesus. Bence Jesus tamamdır. Hangi transferler gelecek? Mesela şu konuşuluyor. Forvet olarak Seferovic mi, Zuba mı yoksa Sörloth mu? Sanki Sörloth'u almak isteyecek Fenerbahçe maddi şartlar uygun olursa. Seferovic de olabilir. O da önemli bir forvet. Transferler gelecek tabii ki Jesus'la birlikte. 2,5 aydır Fenerbahçe'yi izliyor deniyor Jesus için. Vallahi 2,5 ay izlememiştir. İzlese bence vazgeçerdi <laughs> Fenerbahçe'yi çalıştırmaktan diyeyim. Ama yani Fenerbahçe'de Jesus dönemi biz bu dediğim gibi bu videoyu yayınladığımızda da açıklanmış da olabilir ama başlıyor. Burası çok net. Fenerbahçe'de Arda Güler antrenmanlarına devam ediyormuş bu arada, onu da söyleyelim. O çocuğu da bulan Serhat Pekmezci. Mesela onun da Fenerbahçe'de hala olmaması Fenerbahçe ile ilgili soru işareti. Çünkü adam biliyorsunuzdur hikayeyi. Osmanlıspor Gençler Birliği U14 maçını izlemeye gidip başka bir oyuncu için Arda'yı orada görüyor. Zorla ikna edip 150 bin TL'ye Fenerbahçe'ye aldırtıyor. Böyle bir adam yok şimdi Fenerbahçe'de. Ne diyeyim yani, bazen diyorum ya böyle yaşlı çirkin ihtiyarlar gibi böyle sürekli negatif konuşuyormuşum gibi geliyor ama bir plan dahilinde bir şey olmuyor ki arkadaşlar. Galatasaray'da seçim yaklaşıyor. Dursun Özbek'le Eşref Hamamcıoğlu. Dursun Özbek seçilecek gibi gözüküyor. Hepimiz de o şeydeyiz ama Eşref Hamamcıoğlu bir sürpriz yaparsa da bak bunu da bir not olarak buraya koyayım. Çünkü Dursun Özbek'in de bir planı projesi yok gibi gözüküyor. Yani tek plan proje işte Florya, Kemerburgaz, o Riva, onları halledip oradan bir para girişi olacak. Onunla devam edecekler gibi. Galatasaray'da şu an gelen giden belli değil. Sevgili Sabah gazetesinden Mehmet'in haberiydi. Mehmet Özcan'ın haberiydi. Nijeryalı bir stoperleri vardı. Ozan Favor. Onu mesela Galatasaray aldığı paradan çok daha azına şimdi kiralık olduğu Belçika'daki takıma satmak zorunda kalmış. Çünkü çok büyük bir boşluk var Galatasaray'da. Ben burada söyledikten sonra Fatih Terim demiştim abi, bak Fatih Terim'i getirir Dursun Özbek diye çok konuşulmaya başladı. Ama kim gelirse gelsin Galatasaray'ın çok ciddi sorunları var. Önü aydınlık değil. Trabzonspor beklemeye geçti. Sakinler. Orada Nwakaeme konusu var. Dün ben bir ortamdaydım. Nwakaeme Fenerbahçe yalan diyorlar ama yani evet, yani Trabzon'da kalacak gibi gözüküyor. O şu anda onun pazarlığı yapılıyor. Asıl konu şu. Ahmet Ağaoğlu ne dedi? Kulüpler Birliği Başkanı olarak. Yayıncı kuruluş belli değil dedi. Seneye kaç yabancı ile oynayacağız belli değil dedi. Ya bunu söyleyen Ahmet Ağaoğlu, yani şampiyon takımın başkanı, Kulüpler Birliği Başkanı. Ben ne diyeyim o zaman? Yani ben ne diyeyim yani? Allah aşkına siz akıl verin. Ben diyorum ya, ben mesela beIN Sports'la uzattım sözleşmeyi. Geçenlerde Erdal Hoş dedi. Tamam onunla anlaştılar, devam edecek dedi. İyi de abi niye açıklanmıyor o zaman? İşte yeni başkan gelince o açıklanacak diye söyleniyor. Yeni başkan konusu da şu an itibariyle resmi olarak tek aday var ama Servet Yardımcı'nın da aday olacağı söyleniyor. Sanki Servet Yardımcı ile devam ederler gibi geliyor bana. Hayırlı uğurlu olsun Türkiye burası. Söylenebilecek çok fazla bir şey yok. NBA'de de ben şimdiden söyleyeyim, Golden State şampiyon olur bu sene. Oraya doğru gidiyoruz. Onları da kutlamak lazım. Steve Kerr'ün çok iyi bir açıklaması vardı. Bilmiyorum izlediniz mi? Amerika'da yine bir okulda çocuklara saldırdılar ve 10-15 çocuğu öldürdüler maalesef. Amerika'da çok oluyor bunlar. Korkunç bir şey de. Silahların yasaklanması gerektiğine karşılık Steve Kerr dedi ki sadece dedi saygı duruşunda bulunuyoruz. Böyle saçma şey mi olur dedi. 50 tane milletvekili karşı çıktığı için bu silahlanma olayı ortadan kalkmıyor dedi. Bundan bir şey yapmamız lazım dedi. Adam böyle ağlayarak. Korkunç bir şey ya. Yani silah. Ne demek silah? Yani çocukların ölmesi normal bir şey mi? Yani hakikaten Steve Kerr'ün o konuşmasından dolayı kutlarım kendisini. Artık şeye girdik. Ölü sezona girdik. Ha bu arada dünyanın en gereksiz, en bence boş organizasyon olan Uluslar Ligi başladı. Şey tartışması var ya, bu oyuncu niye alınmadı, şu oyuncu niye alınmadı? Ya ben futbolcu olsam vallahi gitmem ya. Gidip Andorra ile Mandorra ile oynayacağım. 15 gün daha fazla tatil yaparım. Allah aşkınıza. Siz taraftar olarak ben olsam hiçbir oyuncumun gitmesini istemem oraya. Sakatlanacak falan ne gerek var? Ha milli takıma gitmek bir CV'dir. Özellikle İngiltere'de gidebilmek adına. Ya da ne bileyim işte Psikolojik olarak da bir haz. Bir de tabii iyi prim de alıyorlar, o da var. <laughs> Ama hani milli takım nedir ya? Yani günümüzde Fransa milli takımı, Almanya milli takımı, İngiltere milli takımı dediğinizde gerçekten karma gibi bunlar. Türkiye'de böyle ben çok umursamıyorum bunları yani kimi aldı kimi almadı ama Uluslar Ligi tam bir facia yani. Şimdi bu futbolcular hepsi 30 Haziran'da falan şey açılacak. Yeni sezon açılacak. Kim gelecek? 15 gün sonra giderse tatil yapmamış olur. Futbolcular, İngiltere'deki futbolcular bu konuda isyan ettiler. Biz dediler artık tükenmişlik sendromu yaşıyoruz. Yani burada ben de hep söylerim bunu, paraları var. Ama tamam da abi yani bir yerden sonra yok yani. Hani her gün maç, her gün maç olmaz yani. Bence dünyanın en saçma şeyi ama bu konu bir şeyler yaşanana kadar düzelmeyecek gibi gözüküyor. Yani Stefan Kuntz tam bir Avrupalı. Yani bu Avrupalılar böyle oluyor. Yani onların kafasıyla bizimki aynı çalışmıyor. O öyle diyor. Ama Şenol Güneş zamanında da vardı oyuncu niye vardı, bu oyuncu niye yoktu diye. Stefan Kuntz'la ilgili asıl olay yani ne yapılacak? Başarısız olursa yollayacaklar mı? O zaman niye Türk teknik direktör getirmediniz? Niye ona euro ile para ödüyorsunuz diye ben sorarım kendi adıma. Galatasaray bakalım Anadolu Efes'i eleyebilecek mi? Asıl konu o. O çok büyük bir başarı olur. Diğer taraftan da Fenerbahçe Beko'da artık seneye sanıyorum Djordjevic'le çalışmayacak. Veseli de gidiyor. Çok sıradanlaşıyor. Yani vallahi ben Fenerbahçe hakkında konuşmayayım. En sonunda bir gün <laughs> şey yapacaklar beni. Benleyecekler yani. Bu hafta durumlar böyleydi saygıdeğer izleyenler. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya eminim daha cafcaflı bir ortamda sizlerle görüşürüz. Kendinize iyi bakın.